Hazirun Elazığ İl Afet Risk Azaltma Planı Değerlendirme Toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Valimiz Sayın Numan Hatipoğlu'nun açılış konuşmaları, Afetlere Müdahale Genel Müdürümüz Sayın Doktor Sadi Ergin'in konuşmaları,
Afet Risk Azaltma Planı TARAP devreye alınmıştır. Sonrasında da taşra boyutu itibariyle de tüm illerde.
Afet sonrası iyileştirme çalışmaları devam ederken aynı zamanda muhtemel afetlerin etkisini minimuma indirmek, risk ve zarar azaltmak amacıyla iki bin yirmi bir yılında ülkemizde ulusal seviyede uygulanmaya başlat, başlanan Türkiye Afet Risk Azaltma Planı TARAP kapsamında ilimizde İl Afet Risk Azaltma Planı devreye alınmıştır. İRAP, amaç, hedef ve eylemlerden oluşma, oluşmaktadır. Söz konusu hedeflere ulaşmak ve ilimizde afet risklerini azaltmak için başlatılan çalışmalar valiliğimiz koordinasyonunda hız kesmeden devam etmektedir. sekiz kurum ve kuruluş temsilcisi, kurul üyeleri ve bilim danışma üyeleriyle yetmiş iki kişiden oluşan İRAP Teknik Çalışma Grubu da İRAP'ta öncelikli eylemler kırmızı, ikinci eylemler ise mavi olarak ifade edilmektedir. Bu kapsamda Elazığ İRAP'ta iki bin yirmi bir yirmi altı dönemi içerisinde gerçekleştirilmesi hedeflenen yirmi dört yirmi dokuz kırmızı, otuz dört mavi eylem olmak üzere toplam altmış üç eylem bulunmaktadır. Bugün itibariyle öncelikli eylemlerde gerçekleşme oranımız yüzde elli üç olup kalan eylemlerde ise çalışmalarımız devam etmektedir. Uygulanabilirliği ve performans kriterlerine göre ölçülebilirliği değerlendirilmiş.
Müdahaleye iş düşmesin, riski azaltalım. Barınmaya iş düşmesin, riski azaltalım. Elazığ ilimizde ne tür problemler var ise bunun çözümüne yönelik alınması gereken her türlü tedbiri Sayın Valimizin liderliğinde, ilimizin çok kıymetli yöneticiler liderliğinde bunları çözeceğimize inanıyorum. İlde tespit edilmiş olan eylemlerin hızlıca yerine getirilebilmesi, çözüme kavuşturulması için bütçe planlaması yapılır iken bunu hassasiyetle takibe alınmasının önemli olduğunu ifade etmek istiyorum. Dünyada ekonomik aktivitenin yüzde yetmiş sekizi yalnızca otuz büyük şehirde Devam ediyor arkadaşlar. Ancak bu hızlı kentleşme nüfus yoğunluğu artırmakta, nüfus yoğunluğu ise afete maruziyeti, maruziyeti büyütmektedir. Tüm bu dinamikler bize şunu açıkça göstermektedir ki risk azaltma doğası gereği tek bir kurumun veya merkezi yönetimin tek başına üstlenebileceği bir sorumluluk değildir. Dolayısıyla multidisipliner bir yaklaşımla bütün kurumlarımızın ilimizin üst yöneticisinin etrafında toplanıp belli bir plan dahilinde bunu yönetmemiz gerektiğini ortaya koymaktadır.
Ve gerekli çalışmaları yapmak, ekosistem tabanlı afet risk azaltma çalışmalarının yaygınlaşması.